Böyle saçma sapan bir şey olabilir mi? Bir ihtar yok, bir şey yok.
Yasal ihtarların hepsi yapılmış Hikmet Hanım. Buyurun.
Kabul etmiyorum ben bunu. Kabul etmiyorum.
Hikmetciğim sakin. Oku lütfen.
Size 3 kez tebligat gönderilmiş ama hiçbir itirazda bulunulmamış.
Ya 3 kere gönderildiyse bizim haberimiz olur değil mi? Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok.
Nihayet, nihayet o tebligatların hepsini sakladı.
Ya.
Hayır hayır. Tebligatlar Samet Bey'in yasal iş yerine yapılmış.
Türkan gözlüğümü getir çabuk.
Tabii hemen getiriyorum.
Bana bak Tahsin, ciddi söylüyorum. Artık yeter. Bak tamam mı? Artık yeter diyorum sana.
Abi bir sakin ol. Sakin olalım. Bu işi böyle sakin sakin çözmek lazım. Tahsin'cim, bizim sana hiçbir şey yapmamamıza rağmen sen bize karşı dolusun ama...
Tahsincim mi? Canım kardeşim. Babasının kızı tabii. Alttan almalar, şerbetli şerbetli konuşup nabza göre şerbet vermeler. Doğru. Baban da insanların hayatını mahvederken böyle yüzüne gülerdi.
Yeter. Yeter, bu düşmanlık nereye kadar gidecek? Ben bir orta yol bulmaya çalışıyorum. Bir anlaşma yolu bulmaya çalışıyorum.
Yok. Öyle bir orta yol yok Hikmet. Anlaşma iyi insanlar arasında olur, kötü insanlar arasında değil. O yüzden şimdi lak lakı keselim. Konağı ne zaman teslim edeceksiniz onu konuşalım.
Bak, ancak bu konağı benim ölümü çiğneyerek boşaltabilirsin. Anlıyor musun?
Aman aman Samet, Allah aşkına senin cesetin benim evimden kalkmasın. Güzel olmaz. Neyse şimdi konağı ne zaman teslim edeceksiniz onu konuşalım. Ya 2 saat yeter mi?
Ya sen kafayı mı yedin Tahsin?
Peki güzel hatırınız için 3 saat olsun. 3 saatte boşaltırsınız herhalde. Ha bu sırada mobilyalar da benim, onlar da kalacak. Bu yüzden evi boşaltırken görevli arkadaşlar başınızda duracaklar. Evet.
Tahsin sen şaka mı yapıyorsun? Benim evime gelip beni buradan nasıl kovarsın sen?
Hikmet, şaka yapar gibi bir halim var mı? Bak zaman işliyor. 2 saat 59 dakikanız kaldı. Samet, Hikmet, toparla.
Ha. Ne oluyor? Ne oluyor?
Esma ne yaptın kızım kendine? Değer miydi? Esma kızım değer miydi?
Ne oldu ya? Aa, aa, Esma hemen hemen ambulans çağır.
Kızım değer miydi?
Yavrum, yavrum nasıl yaptın bunu ya? Kızım ne bakıyorsun öyle, gitsene. Aman aman bakıyorsun, git.
Canan! Canan!
Ne oldu lan?
Git ambulans çağır, ölecek kalacak başımıza kalacak hadi.
Esma! Esma ne yaptın kendine sen?
Bırak git, ambulans çağır diyorlar sana. Git.
Cihan.
Tamam bak geldik.
Bir şey olacak.
Olmayacak bir şey. Geldik.
Bir şey olacak.
Tamam sen hareket etme. Tamam.
Ay. Ah.
Gel. Gel. Gel.
Ay Cihan.
Tamam. Tamam. Tamam bir şey olmayacak bir tane.
Bebeğimize bir şey olacak.
Olmayacak, olmayacak diyorum. Geldik bak. Geldik.
Ben korkuyorum.
Tamam. Tamam, tamam bir tane. Tamam. Tamam, tamam bak geldik.
Bebeğime bir şey olacak.
Melek Hanım ne oldu?
Namaz.
Ayşegül Hanım.
Melek Hanım, Cihan Bey içeriye alalım.
Ayşegül. Ah.
Buyurun.
Nerede? Ayşegül Hanım.
Tamam.
Bebeğime bir şey olacak.
Bir şey olmayacak bir tane.
Ah, ah, bir şey olacak.
Hadi. İşte.
Bebeğim. Cihan bebeğime bir şey olursa ben kendim affedemem ki.
Olmayacak bir tane. Olmayacak bebeğimize.
Ah, ya kaybedersek?
Melek Hanım, sakin olun. Bir bakalım. Bebekler güçlüdür. Tutunurlar annelerine.
İnşallah.
Olmayacak.
Çok korkuyorum.
Korkma.
Alalım şöyle.
Al.
Tamam tamam durun ben de geleceğim.
Tamam. Devam.
Türkan sen dur. Dur. Geçebiliyor muyum?
Geçin buyurun.
Esma Hanım'ın hatırına konağı bugün almaktan vazgeçtim. İptal. Ama unutmayın bu konak benimdir. İstediğim zaman alırım. Görevli arkadaşlar teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Bazı gidelim.
Doktor hanım. Bir sorun yok değil mi? Bir şey de söylemiyorsunuz.
Bir şey oldu değil mi? Bir şey oldu. Bebeğime bir şey oldu benim.
Bebeğimizin hiçbir şeyi yok. Gayet sağlıklı.
Ay, çok şükür.
Niye oldu o zaman bu?
Bazı kanamaların sebebini bilmiyoruz Cihan Bey. Sık karşılaşıyoruz ama Melek Hanım'ınki gibi çoğu zararsız. Her kanama düşük sebebi değil ayrıca. Hemen paniğe kapılmamak lazım.
Yani bir sancım oldu benim. Sancı neden peki?
Hamilelikle ilgili değil. Gaz sancısı sıkıştırmış.
Bak <laughs> gaz sancısıymış.
Bebeğinizin cinsiyetini öğrenmek istiyor musunuz?
Ha, nasıl yani? İstesek şimdi öğrenebiliyor muyuz? Sen istiyor musun?
Sen ister misin?
Sen ister misin?
Ben istemem. Eğer sen istersen.
Yok tamam ben de istemem, sen istemezsin. Tamam ben de istemem.
Peki. Nasıl isterseniz.
Sürpriz olsun.
Tamam.
Kalp atışını dinlemek ister misin?
Neyse. Duyabiliyor muyuz istesek?
Siz daha önce hiç dinlemediniz değil mi?
Yok.
Dinleyin o zaman.
Ayda.
Ne oldu ya?
Sana kartvizit bastırmayı unuttuk ya. Şu tasarımcıyla bir konuşayım da ben. Şöyle güzel afilli bir kart bastıralım sana Sevilay Çakırca diye. Ha? Tamam tamam, sen kendi soyadını da kullanabilirsin. Öyle ikisini kullanmayı seviyor kadınlar. Benlik hiçbir sorun yok.
Yok, benim bir soyadım yok zaten.
Sevgilim ama sen müsaade etmiyorsun ki şu gerçek ailen kim, soyadın ne, hepsini bulacağız ama...
İstemiyorum ya. Bilmiyorum, korkuyorum herhalde.
Ne demek korkuyorum? Korkuyorum ne demek? Ben seni gölgemle korurum. Ne demek korkuyorum?
Yani bir gün karşılaşırsak duyabileceklerimden korkuyorum galiba. Nuh beni istememiş. Yani seneler sonra karşısına çıkmamı istese evlatlık vermezdi herhalde.
Onlar beni istememiş. Benim de onları istememem gerekmiyor mu bilmiyorum.
Ama şimdi değil. Tamam mı? Annemiz de bizi istememiş. Ama yıllar sonra biz onu bulduk. Değil mi?
Anneniz sizi iyi bir hayat yaşayabilin diye babaannenize emanet etmiş. Evlatlık vermemiş. Neyse, boş ver gel. Ha, Nazım.
Sevilay.
Selam.
Merhaba. Telefona dalmışım. Fark etmiyordum az daha, kusura bakma. Nasılsın? İyi görünüyorsun.
İyiyim. Ben de seni arayacaktım. Şey ya bizim gelmedi bu boşanma kağıtları gelmedi.
Avukatın vermedi mi?
Ha bilmiyorum, benim onu istemem mi gerekiyordu?
Avukatın da vardır ama diyorsan ki aciliyeti var. E-Devlet'e girip çıktı da alabilirsin tabii.
Aa, anladım, tamam, sorun yok o zaman. Çok sağ ol.
Kafana başka bir şey takılırsa arayabilirsin. Çekinme.
Teşekkürler, tutmayalım.
Çekinme, çekinme.
Görüşürüz.
Sağ ol. Merhaba demedin, çok ayıp oldu.
Dedim.
Ben duymadım.
Böyle yaptım. İlla lafla mı bir şey demem lazım.
Ha böyle böyle ben anlamadım bunu öyle. Ne oldu? Kıskandın mı?
<laughs> Ah Sevilay'ım ah. Ah. Ben bu tipsizin neyini kıskanacağım Allah peygamber aşkına.
Aa ne kadar ayıp. Nazım mı tipsiz ayrıca?
Tipsiz değil mi?
Bence gayet hoş biri.
Hoş biri.
Hı.
<laughs> Bilerek yapıyorsun değil mi? Ha, beni tahrik etmeye çalışıyorsun değil mi şu anda?
Böyle böyle, böyle böyle alışacaksın. Kıskanmamayı öğreneceksin böyle böyle.
Böyle böyle. Şey, saçları biraz kısaltsam ben Sevilay. Gülme bir dur bir dur. Bak böyle mi güzel, kısa mı güzel?
Ya böyle güzel de şey olabilir belki biraz kızıl sarımsı.